Merhabalar arkadaşlar. Bugün simli boyama setimiz var. Evde yapıyoruz. Daha dün yapmıştık. Anneciğim bir duvara gösterebilir misin şu tarafa? Şu resme bakar mısın? Aslıcığım lütfen karışma. Ben açamıyorum. Tamam mı? Tamam mı Aslı? Tamam mı?
Özüm ama böyle sana yardım edin boyamana.
Arkadaşlar şimdi buradan içinden kürdan çıkıyor. Böyle simlerimiz var. Simleri bunlara dökmek zorundayız. Dökmezsek boyama olmuyor değil mi kardeşim? Ay, yaptıklarımızı buraya alalım olur mu?
Oraya.
Ver. Aa Aslıcığım. Bunu sen üstüne dökersin. Aslıcığım dur, dur gel gel tut tut tut. Tut ben, ben açayım sen dökeceksin tamam mı? Dur dur bir açmadım. Al al dök. Ah, ah, ah.
Ben de takarım.
Ha, tamam tamam. Tamam yeter.